Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de yaşayıp Samsun nüfusuna kayıtlı olan kişilerin sayısını kayıtlı oldukları ilçelere göre sırasıyla göreceğiz. on yedi Yakakent yirmi dokuz bin iki yüz altmış sekiz, on altı Asarcık otuz sekiz bin iki yüz seksen üç, on beş Ayvacık elli altı bin üç yüz elli dört, on dört on dokuz Mayıs elli yedi bin beş yüz dört, on üç Salıpazarı yetmiş üç bin on yedi, on iki Canik yetmiş üç bin üç yüz yetmiş iki, on bir Atakum yetmiş üç bin sekiz yüz on bir, on Ladik yetmiş beş bin dokuz yüz on dokuz, dokuz Tekkeköy seksen iki bin dört yüz otuz yedi, sekiz Alaçam doksan altı bin iki yüz on bir, yedi Kavak doksan dokuz bin yüz on yedi, altı Havza yüz otuz beş bin beş yüz seksen iki, beş Terme yüz yetmiş altı bin dokuz yüz elli beş, dört İlkadım yüz seksen yedi bin üç yüz on sekiz, üç Vezirköprü iki yüz on sekiz bin yedi yüz kırk iki, iki Çarşamba iki yüz elli dört bin dokuz yüz yirmi iki, bir Bafra iki yüz elli dokuz bin beş yüz kırk bir. Türkiye'de yaşayıp Samsun nüfusuna kayıtlı olan kişilerin toplam sayısı bir milyon dokuz yüz seksen sekiz bin üç yüz elli üç. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.